Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S sınavına girecekler merakla sınav giriş belgelerini bekliyorlar. Sınav giriş belgeleri ne zaman yayınlanır? Y K S iki bin yirmi beş sınav giriş belgeleri çok yakında yayınlanır. Bugün yarın hatta bekliyoruz. Belki bugün yayınlanır, belki yarın yayınlanır. Y K S sınavınıza çok az süre kaldı. yirmi bir yirmi iki Haziran'da sınavınız. on gün süre kaldı. Sınav giriş belgeleriniz de bugünlerde yayınlanması gerekir. Bugün yarın gibi sınav giriş belgelerinizi bekliyoruz. Bu hafta kesin yayınlanacaktır. Geçtiğimiz yıllarda sınav giriş belgeleriniz sınava on gün kala, bazen on beş yirmi gün kala yayınlandığı da oluyordu. En geç on gün kala, sekiz on gün kala sınav giriş belgeleriniz yayınlanıyordu arkadaşlar. Çok yakında sınav giriş belgeleriniz yayınlanacaktır. Ö S Y M'den duyurusu yapılacaktır. Şu an için sınav giriş belgeleriniz henüz yayınlanmadı. Yayınlandığında burada duyurular kısmında göreceksiniz. Ö S Y M'nin sitesinde görürsünüz. Sınav giriş belgelerinizi öğrenci sisteminizden alacaksınız. Aday işlemleri sistemine giriş yaparak sınav giriş belgenizi alabilirsiniz. Sisteme girişten veya E-Devlet ile kayıt olduysanız E-Devlet girişinden sisteme giriş yaparak sınav giriş belgenizi ana sayfanızda göreceksiniz. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında öğrenci sayfanıza girdiğinizde şurada bir yerde görünür. Üzerine tıklayarak sınav giriş belgenizi görüntüleyebilirsiniz veya şurada da görünebilir. Şurada bir şerit halinde de görünebilir. Veya başvurularım kısmından da görebilirsiniz. iki bin yirmi beş Y K S'ye tıklayarak sınav giriş belgenizi buradan da görüntüleyebilirsiniz. Y K S sınavında sadece T Y T'ye girecekseniz sadece bir tane sınav giriş belgesi almanız yeterli olur. T Y T sınav giriş belgesi almanız yeterli olur. Zaten bir tane görünecektir. Öğrenci sayfanızda bir tane sınav giriş belgesi görünecektir. Hem T Y T hem de A Y T sınavına girecekseniz iki tane görünecektir arkadaşlar. Her ikisi için de ayrı ayrı sınav giriş belgesi almanız gerekir. Hangi sınava gidiyorsanız, T Y T sınavına gidiyorsanız T Y T sınav giriş belgesini, A Y T sınavına giderken de A Y T sınav giriş belgenizi götürmeniz gerekir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Tabii ki Y D T sınavına da girecekseniz Y D T sınav giriş belgenizi, yabancı dil testi sınav giriş belgenizi götürmeniz gerekir arkadaşlar. Yani hangi sınava giriyorsanız, hangi oturuma giriyorsanız o oturumun sınav giriş belgesini yanınızda götürmeniz gerekir. Bunlara dikkat edersiniz. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında sınav giriş belgenizi ayrı ayrı nasıl alacaksınız? Onları da zaten gösteririz. Sınav giriş belgeniz yayınlandıktan sonra çıktısını alacaksınız. Mutlaka sınava giderken sınav giriş belgeniz yanınızda olması gerekir. Sınav giriş belgesi ve de kimlik zorunlu. Sınav giriş belgeniz ve kimliğiniz olmadan sınava katılamazsınız. Geçerli bir kimlik olacak. Geçerli kimliklerde sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Sınava giderken kalem silgiyi götürmüyorsunuz arkadaşlar. Kalem silgi Ö S Y M tarafından masanıza bırakılmış olacak.
Sınav salonunuza girdiğinizde kaleminiz, silginiz, kalem tıraşınız sıranızda sizi bekliyor olacak. O yüzden dışarıdan kalem silgi götürmüyorsunuz. Sadece sınav giriş belgesi ve de kimlik götürüyorsunuz. Geçerli bir kimlik götürüyorsunuz. Geçerli kimlikler de sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Fotoğraflı kimlik olacak. Ehliyetle sınava giremeyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlara dikkat edin. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında yine bunların üzerinde tekrar dururuz. Tekrar paylaşım yaparız. Ehliyetle yani sürücü belgesiyle sınava katılamayabilirsiniz. Ehliyet geçersiz olabilir. Geçerli kimliklerden herhangi bir tanesini yanınıza almanız gerekir. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında geçerli kimlikler sınav giriş belgenizin alt tarafındaki açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Tekrardan bakarız. Sınav giriş belgeleriniz bir yayınlansın. Sadece yanınıza sınav giriş belgenizi ve de kimliğinizi alıyorsunuz. Bunun haricinde kalem silgi götürmüyorsunuz. Sınavda yasaklı olan şeyler de yine sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Sınavda yasaklı olan şeyleri de yanınızda götürmüyorsunuz. Bu sınavlarda arkadaşlar çok dikkat ediliyor. O yüzden diğer sınavlarda yasak olmayan çoğu şey bu sınavda yasak olabilir. Bunlara dikkat edin. Yasaklı maddeler de zaten sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Sınav giriş belgeniz yayınlandığında tekrardan detaylı bakarız. Sınav giriş belgelerinizi de birkaç gün içerisinde bekliyoruz arkadaşlar. Çok yakında sınav giriş belgeniz yayınlanmış olacak.